Sırada dünyanın en zeki insanı var. Sadece on iki yaşında ama zekası Einstein'dan bile üstün. Öyle ki şimdiden üniversitede astrofizik dersi veriyor.
Quantum mechanics and some effects of the Schrodinger equation.
Henüz on iki yaşında ama zekası Einstein'dan bile yüksek. Dahi çocuk üniversite öğrencilerine astrofizik dersi vermeye başladı.
The limit because it's an improper integral.
Amerika'da yaşayan Jacob Barnett üstün zekasıyla bilim dünyasını şaşkına uğratıyor. Barnett bir tür otizm hastalığı olan Asperger sendromuyla doğdu. iki yaşına kadar hiç konuşmadı. Ancak beklenenin aksine iletişim bozukluğu çekmedi, tam tersine bir dehaya dönüştü. üç yaşında beş bin parçalı yapbozları rahatlıkla çözüyordu. Ardından zorlu matematik denklemlerini evinin pencere camlarında çözmeye başladı.
So, now we're going to talk about
Minik dahi sekiz yaşında sınıf üstüne sınıf atlayarak liseyi bitirdi. dört yıldır da hem üniversitede okuyor hem de okul arkadaşlarına astrofizik dersi veriyor.
Fine.
Gelmiş geçmiş en zeki insan olarak kabul edilen Albert Einstein'ın matematik I Q'su yüz altmış, Barnett'ınki ise yüz yetmiş. Küçük Einstein şimdi izafiyet teorisini, yani dünyanın nasıl oluştuğunu yeniden açıklamak için çalışıyor.